Erzurumspor transferde hız kesmiyor. Her gün yeni bir isimle anlaşma sağlıyor. Son transfer Trabzonspor'dan yapıldı. Dadaşlar Hırvat futbolcu Tonio Teklic'i renklerine bağladı. Erzurumspor Futbol Kulübü Trabzonspor'dan Hırvat futbolcu Tonio Teklic'i renklerine kattı.
Merhaba Erzurumspor. Ben Tonio Teklic. Artık berabere.
Erzurum ekibi transfer çalışmalarını sürdürüyor. Dadaşlar her gün yeni bir ismi renklerine bağlıyor. Son olarak Trabzonspor'dan Tonio Teklic'le bir yıllık kiralık sözleşme imzalandı. Teklic'in Erzurumspor Futbol Kulübü'ne transferiyle ilgili hazırlanan video ise büyük ilgi gördü. Kulübün sosyal medya hesaplarından yapılan paylaşımda 25 yaşındaki futbolcu milli atıcı Yusuf Dikeç'in pozunu verdi. Erzurumspor Futbol Kulübü bir yandan da önümüzdeki maça hazırlanıyor. Dadaşlar 15 Ağustos Pazar günü Gençler Birliği ile karşılaşacak. Kendi tesislerinde hazırlıklarını sürdüren mavi beyazlı takım her gün çift antrenman yapıyor. Erzurumspor Futbol Kulübü, Trendyol 1. Lig'de aldığı 2 galibiyet ve 2 mağlubiyetle puan cetvelinin 6. sırasında yer alıyor.
Merhaba Erzurumspor. Ben Tonio Teklic.